Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor 23. haftada lider Kepez Spor'a konuk olacak.
3. Lig 1. Grup ekibi 52 Orduspor 23. haftada lider Kepez Spor'a konuk olacak. Zorlu mücadeleye Pazar 14'te Kepez Hasan Doğan Stadyumu ev sahipliği yapacak. Mor Beyazlar önceki hafta evinde Kırıkkale Gücü Spor'u 2-1 mağlup etti. Kepez Spor ise geçen hafta deplasmanda Talas Gücü Belediyespor'u 4-0 yendi. 52 Orduspor 3. Lig 1. Grupta 38 puanla 3. sırada yer alıyor. Antalya ekibi ise 49 puanla ilk sırada bulunuyor. Sezonun ilk yarısında Mor Beyazlar evinde rakibini 2-0 mağlup etmişti. Kepez Spor bu sezon ligde tek yenilgisini 52 Ordu Spor'dan aldı.
Orduspor 1967 23. haftada Bursa Yıldırım Spor'u ağırlayacak.
Orduspor 1967 3. Lig 4. grubun 23. haftasında Bursa Yıldırım Spor'la karşılaşacak. Ligde üst üste 2 galibiyet alan Mor Beyazlılar Pazar 14'te Bursa Yıldırım Spor'u konuk edecek. Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak mücadelede Mor Beyazlılar 3 puanı hedefleyecek. Orduspor 1967 bu sezon ligde oynadığı 21 maçta 9 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet alarak 33 puan topladı. Mor Beyazlıların pazar günü konuk edeceği rakibi Bursa Yıldırım Spor ise 34 puanla 4. sırada yer alıyor. Sezonun ilk yarısında Orduspor 1967 Bursa'da rakibiyle 2-2 berabere kalmıştı.
Fatsa Belediyespor 23. haftada Darıca Gençler Birliği'ne konuk olacak.
Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. Grubun 23. haftasında Darıca Gençler Birliği'ne konuk olacak. Karşılaşmaya Pazar 14'te Kocaeli Darıca İlçe Stadyumu ev sahipliği yapacak. Sezonun ikinci yarısında galibiyetle tanışamayan Mavi Siyah Sarılılar oynadığı 6 maçta 4 mağlubiyet, 2 beraberlik aldı. Playoff'un 6 puan gerisinde kalan Fatsa Belediyespor çıkışa geçmek istiyor. Mavi Siyah Sarılıların rakibi Darıca Gençler Birliği ise ligde kalma savaşı veriyor. Sezonun ilk yarısında Fatsa'da oynanan maçta temsilcimiz rakibiyle golsüz berabere kalmıştı.
Akkuş Belediyespor Efeler Ligi'nin 23. haftasında Fenerbahçe'yi konuk edecek. Mücadele çarşamba 15'te Ünye Spor Salonu'nda oynanacak.
Aksa Sigorta Efeler Ligi'nde mücadele eden Kuşgöz İzmir Vinç Akkuş Belediyespor 23. haftada Fenerbahçe Parola Para'yı konuk edecek. Ligde kalmayı garantileyen temsilcimiz Fenerbahçe maçında galibiyet için parkede olacak. Akkuş Belediyespor Fenerbahçe karşılaşması çarşamba 15'te Ünye Spor Salonu'nda oynanacak. Bu sezon oynadığı 22 maçta 7 galibiyet, 15 mağlubiyet alan Yeşil Beyazlar ilk sezonda ligde kalma hedefine ulaştı. Sarı lacivertler oynadığı 22 maçta 21 galibiyet, 1 mağlubiyet alarak kendisine ikinci sırada yer buldu. Sezonun ilk yarısında Akkuş Belediyespor Fenerbahçe'ye deplasmanda 3-0 yenilmişti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.